Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda lastik değişimi ile ilgili konuşacağız. Motosiklette lastik seçimi ne kadar önemli onu konuşacağız. Ben e, Hornet yedi yüz elliyi aldığımda üzerinde Dunlop Sportmax iki lastikleri vardı. Yaklaşık bir on iki bin kilometre bu lastikleri kullandım. Memnun muydum? E, yarı yarıya memnundum. Şöyle, ülkemiz şartlarındaki yollar biraz tozlu. Tozlu yollarda hiçbir şekilde tutmuyor bu lastik. Yani Dunlop'un lastikleri. O yüzden memnun değildim. Ya iyi yolda tabii ki tutuyordu. Çok da virajlara yattığım oldu o lastikle. Ama artık on iki bin kilometre kullandığım için bayağı da hani kabaklaşmaya başladığı için değiştirme kararı aldım. Ve Pirelli Rosso dört lastiklerini aldım. Şimdi bu lastikleri almakla yetmiyor. Bir de taktırmanız gerekiyor haliyle. Şu kamyon tehlikeli geliyor. Biraz uzaklaşalım. Haliyle taktırmanız gerekiyor. Ben de Kuşadası'nda ikamet ettiğim için hani dedim Honda servisine mi taktırsam yoksa hani tanıdık birine mi gitsem böyle bu işleri yapan. Sonra arkadaşım bir ustaya gitmişti, Kawasaki servisi. Dedi ki çok iyi usta, ona git, lastikleri ona taktır, lastik de takıyor. Tamam dedim, götüreyim. Sonra lastikleri taktırmaya götürdüm ben. İşte usta şey dedi bana, işte işim var. Hani benim eleman taksa olur mu? Ben de olur, sıkıntı yok. Hani bir an önce takılsın da deneyeyim lastikleri diye. Sonrasında işte lastikler takıldı. Tabii ben heyecanlıyım. Motora baktım, o şekil gözüküyor. Lastikler yeni, yepyeni şekil. Aldım motoru. İşte biraz turladım şehir içinde, sonra eve geçtim. Hani hız falan yapmadım lastiklerle. Sonrasında birkaç gün sonra bir e, otobana falan çıktım. Hani şehir dışına çıkmam gerekiyordu. Otobana çıktım. Hani tabii biraz daha hızlı gidiyorum otobanda şehir içine nazaran. Neyse otobanda biraz gazladım falan. Aa, yüz altmıştan sonra motorda aşırı bir titreşim, bir zıplama başladı. Allah Allah dedim, hani ben bir tek lastiği değiştirdim. Hani motorda değişen bir şey yok. Hani sıkıntılı bir durum da yaşanmadı. Dedim ki herhalde balans yapıyor bu. Tabii moralim bozuldu, sıkıldım. Ne yapsak ne etsek. O arada düşünüyorum hani adam buna balans ayarı yapmadan mı taktı dedim. Sonrasında ertesi gün tabii moralim bozuk olduğu için ustaya gittim, dedim hani buna siz şey yapmadınız mı? Balans ayarı yapmadınız mı dedim. Orada usta yoktu bu arada, çocuk vardı, o lastiği değiştiren çocuk vardı. O da dedi ki Kuşadası'nda balans ayarı yapan bir yer yok. Motosiklet için yani balans ayarı yap- yapan bir yer yok. Allah Allah, yani nasıl olur ya dedim içimden. Dedi ki yarın gel, yarın usta gelecek. Bir daha bir baksın. Belki yapar. Neyse öbürsü gün gittim. Usta dedi ki ya bende dedi bir tane şey var dedi, e, mil var dedi. Onun üstüne lastiği koyuyoruz. Aleti var dedi. Onu da yaparız dedi. Ama dedi ben yapamıyorum, karşısı yapıyor. Allah Allah. E tamam. Karşısı yapıyorsa karşısı olsun. Karşıya soruyor. Karşısı müsait değil.
Bana dedi ki yarın gel. Dedim abi bu akşam olmaz mı? Ondan sonra dedi e, tamam yedi gibi gel yaparız, hallederiz. Ben eve gittim tabii saat iki, iki buçuktu. yedide bir daha gelirim diye eve gittim. Sonra yedide bir daha gittim. Ya bir de sürekli götürüyorum motoru. Hani sanki ben suçluymuşum gibi ben utanıyorum. Böyle saçma şey olabilir mi ya? Bir de lastiği değiştirmek için bin lira verdim. Onu da dipnot olarak düşeyim. Lastiği söktü. Hani mırın kırın söktü lastiği çocuk. Karşıya götürdü, yaptırdı. Yani yaptırdığını söyledi, bilmiyorum. Hani kurşun falan koyulmuş ama hani ne kadar doğru bilmiyorum, bir makineye falan koymadı sonuçta. Hani elle e, bu milin üstüne lastiği koyup döndürüyorsun, serbest bırakıyorsun. İşte dönmemesi gerekiyor, bıraktığın yerde durması gerekiyor. Eski yöntemlerle öyle yapılıyor diye biliyorum ben. Neyse bir daha topladım motoru çocuk. Bindim motora. Hani gidiyorum inşallah bir şey çıkmaz diye gidiyorum. Bir hızlanmaya başladım. Ön gidonda şu şekilde bir titreşim. Allah Allah. Ha bir de şu var. Hani şunu da atlamayayım. Ben götürdüm oraya. E, usulen borcum nedir diye sordum tekrardan. Hani normalde borcumun olmaması gerekiyor. Çünkü sen bu lastiği takarken balans ayarının yapılıp bana verilmesi gerekiyor. Usulen borcumuz nedir diye sordum. İşte karşı taraf üç yüz lira istedi balans ayarı için. Usta da şey diyor, sen gönlünden ne koparsa ver bize de. Hani ben söktüm taktım. Gönlünden ne koparsa bize de ver. İyi dedim, ben de işim halloldu ya, beş yüz lira vereyim. beş yüz lira daha verdim. Yani toplamda lastik değiştirme bana bin beş yüz liraya patladı. Gidonda bir titreşim. Allah Allah diyorum ya. Hani yine mi olmadı falan. Şu an Allah'tan yok. İlk aldığımda vardı. Hani bir e, iki yüz üç yüz kilometrede sürüyorum motoru. Öyle bir sıkıntı şu an yok Allah'tan. Hani ilk aldığımda bana mı öyle geldi acaba, gerçekten öyle miydi bilmiyorum. Belki psikolojiktir. Hani demem o ki motosiklet lastiği değiştirecekseniz donanımlı bir yerde yaptırın bunu. Balans ayarı yapılabilen bir yer olsun. Makinesi olan bir yer olsun. En azından düşünmeyin. Acaba yapabilecekler mi, yapamayacaklar mı diye düşünmeyin diye düşünüyorum ben. Hani benim başıma geldi, sizin başınıza gelmesin. Hava o kadar sıcak ki motor doksan yedi derecede şu an. Fan açacak birazdan. Utanmasa fan açacak ya. Hani demem o ki motosiklet lastiği aldınız, almakla bitmiyor. Bunu taktıracaksınız. Taktırmakla da bitmiyor. Buna balans ayarı yaptıracaksınız. Hani düzgün bir ustaya götürün. Götürecekseniz de benim yaşadıklarımı yaşamayın. Pirelli Rosso dörtlerden memnun muyum? İlk taktığımdan itibaren çok fazla farkını hissettim. Onu söyleyeyim. Hani viraj yatarken hop, Hiçbir şekilde bırakmıyor kendisini. Tozlu yollarda da denedim. Evet, tozlu yollarda tabii ki hiçbir lastik tutmuyor. Fakat Dunlop'a nazaran çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani tozlu yolda sarıyor. Mesela gazı açıyorum ani, sarıyor tutuyor, sarıyor tutuyor gibi. Dunlop'ta o şöyleydi, sarıyor. <laughs> Tutma yok. Hep sarıyor, sürekli sarıyor oluyordu. Ama şimdiki Pirelli lastiklerle, yani Pirelli Rosso dört lastiklerle bu tip sorunlar daha yaşamadım. Ki rodaj, lastik rodajı da var biliyorsunuz. Lastiğin rodajı bitmeden daha böyleyse lastiğin rodajı bitince bakalım belki daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Mesela buradaki virajlarda benim Dunlop'lar aşırı kayıyordu. Yani güvensizlik veriyordu bana. Yatarken arkanın sürekli gittiğini hissediyordum. Şu an öyle bir hissiyat yok. Ama gerçekten bana güven verdi bu lastikler. Hani öyle şeyine söylemiyorum. Para verdim, lastik aldım. Onun için söylemiyorum. Memnun olmasaydım söylerdim. Çünkü bu motoru ben kullanıyorum. Benim hayatım tehlikeye giriyor. Benim moralim bozulacaktı. Size mutlaka söylerdim. Yani Dunlop Sportmax ikilerden sonra bu lastikler bayağı iyi. Bakın. Hani korkutmuyor lastikler, öyle söyleyeyim size. İyi, motor hızlı gidince seksen beş dereceye düştü sıcaklık. Tok yol ver. Şimdi erken viraja girmeyeceksin normalde böyle. Ama girmiş bulunduk. Alacak olanlara ben Pirelli Rosso dörtleri tavsiye ediyorum fakat doğru düzgün bir yerde taktırın şu lastikleri ya. Benim gibi sıkıntılar yaşamayın. Ha yok balansmış, yok titreşimmiş, yok bilmem neymiş. Bunlar can sıkan şeyler. O kadar para veriyorsunuz lastiğe. Sonra gidiyorsunuz taktırmaya da para veriyorsunuz. Motorunuz titriyor, zıplıyor. Ha, bu tip şeyler can sıkıyor arkadaşlar. Sen niye geçtin? Anlamadım. Evet arkadaşlar, benim lastik değişimiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Lastik konusu gerçekten motosiklette en önemli şeylerden biri benim için. Bir fren, iki lastik, yani sizi yola bağlayan şeyler bunlar. Kaliteli olması gerekiyor. Hani lastiğe vereceğim paraya hiçbir zaman acımam. Hele hele motosiklette lastiğe vereceğim paraya hiç acımam. Evet arkadaşlar, siz de lastik seçimini iyi olarak yaparsanız kendinizi hayata daha fazla bağlamış olursunuz diye düşünüyorum. Lastiğinizi iyi alacaksınız. Çünkü sizi yola bağlayan şeyler lastikler, başka hiçbir şey değil. Evet, yine çok konuşarak kafanızı şişirdiysem sizden özür diliyorum. Ben yaptım, siz yapmayın.
Oh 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 oh. Çok güzel, ben de yıkadım be. Oh oh. Ben mesela araba kullanırken dikkat ediyorum bu silecek suyu mevzusuna. Çünkü arkada motorlu varsa onu da yıkıyorsunuz. Ha, tamam hani e, çok da büyütülecek bir olay değil ama düşünce diyelim. Belki de görmedi bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bana abone olursanız çok çok sevinirim, mutlu olurum. Bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.